Yönetici olsam Okan Hoca'yı çağırırım. Hocam sen yorgun musun? Hani heyecanın kaçtı mı? Başarıya doydun mu? Çünkü kolay değil. Galatasaray'da çalışmak çok zor. Ama sen buraya zaten tırnaklarınla kazıyarak geldin. Eğer yorgunsan ben sana saygı duyarım, yollarımı ayırırım. Ama benimle devam etmek istiyorsan ben Okan Hoca'yla iyi bir planlama yapıp ekibini güçlendirip devam etmek isterim.
Galatasaray'da kan değişimi yapmalı mı, olmalı mı? Sence kısa bir cevap.
Bence şu an olmamalı. Çünkü işleyen bir düzen var. Şu an kan değişimi bana göre yani 10 hafta kala yapılmaz. Çünkü yerine koyabileceğim bir hoca yok yani şu an. Mancini diyorlar ya, Mancini geldiği zaman ne yapabilir ki sana 10 hafta kala? Hani Guardiola bile gelse Sivas gibi deplasmanlarda eli cebinde üşür, iki puanı bırakır döner.
Doğru.
Ama Okan Hoca gibi hocalar bu tarz deplasmanlardan galibiyetle çıkabilen hocalardır. Yani Süper Lig'i biliyor adam yani. Adam Süper Lig gurmesi. Bunu kabul etmen lazım bence. Ve Okan Buruk gider örneğin. Yönetim gider Belçika'dan, Almanya'dan bir hoca getirir. İşte işler kötü gider. Bir sefer taraftar ne diye bağırır biliyor musun? Okan Buruk geri dönsün diye. Çünkü biz bu filmin bir benzerini Fatih Terim'de gördük yıllar önce. Ünal Aysal kendisiyle yolları ayırdığında taraftarlar
Ama Galatasaray taraftarı Hamza Hamzaoğlu için bağırmadı. Fatih Terim için bağırdı.
ya doğru orada bağırdı.
Yani Okan için bağırır mı? Bence o da bir soru işareti.
Ama Okan Buruk'un bence yerel olarak Süper Lig'de bir başarısı var bence. Hani 100. galibiyetini aldı ya.
Galatasaray'dan önce.
Hani daha geçen hafta Alanyaspor deplasmanında 100. galibiyetini aldı. Hani 3. Sezonda bunu aldı. Bu çok önemli bir başarı bence. Ve derbide Fenerbahçe kaybetmemiş deplasmanda şu ana kadar. Yani Akan önünde golü bile yok. Fenerbahçe'nin Okan Buruk'a karşı Kadıköy'de.
Yani Galatasaray namağlup şampiyon bitirirse sezonu belki hikaye biraz Okan Hoca için değişebilir mi?
Farklı olur.
Pardon.
Ama kalsa bile teknik ekipte mutlaka iyileştirmeler olmalı. Çünkü bu mevcut düzende Avrupa ile yarışamayacağın çok bariz belli oldu yani.
Doğru.
Hani mutlaka bence yönetim işte Almanya'dan olur, İtalya'dan olur. Mutlaka Okan Hoca yardımcı olmalı bu konuda. Okan Hoca'nın da bunu kendi kişisel egosuna düşmeden kabul etmesi gerekiyor. Yoksa taraftar yine bazı konularda eleştirir.